İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Malum Ramazan yaklaşıyor. Ramazan yaklaşırken biz de tabii çok özlediğimiz Ramazan pidesiyle geldim bugün sizlere. Nasıl yapmışım? Sizlerle hep beraber tarifine bir göz atalım. Öncelikle yoğurma kabıma bir bardak ılık sütümü alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı şekerimi, bir paket instant mayamı ilave ediyorum. Şekerim ve mayam eridi, eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Tarifimde kullandığım bardak ölçüsü klasik iki yüz mililitre bardakla yapıyorum. Un ölçümde, süt ölçümde aynı bardaktır. Bütün malzemelerimi karıştırdıktan sonra bir adet yumurta akını ilave ediyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Sıvı malzemelerimi karıştırdıktan sonra hemen un ilavesine geçiyorum. Bir buçuk bardak unumu ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra tekrar hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Hamurumuz ele yapışan, hafif yapışan ve güzel yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Ben şimdilik iki bardak un kullandım. Ee, bardaklarım çok tepeli değildi. İki buçuk bardak undan biraz fazlasını kullandım. Gördüğünüz gibi ben de yavaş yavaş kontrollü ekleyerek hamurumu yoğurmaya gayret ediyorum. Dediğim gibi Ramazan geliyor arkadaşlar. Ramazan pidenizi evde kendiniz yapın. Hem sağlıklı hem daha güzel oluyor. E, içerisine ne katıldığını biliyorsunuz. Asla katkı maddesi olmayan güzel pideler elde edebilirsiniz. Ben yıllardır pidemi evde yapıyorum ve gerçekten daha sağlıklı, daha güzel oluyor. Benim çocuklarım artık marketten veya fırınlardan pide almamızı istemiyorlar. Biz de arada canımız çektiğinde, özlediğimizde böyle yapıyoruz. Sizlere de bir ön fikir olsun diye Ramazan'dan önce yapıp paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi hafif ele yapışan özlü bir hamur elde ettim. Hamurumuzu toparladıktan sonra üzerine streç filmimizi çekip hava almayacak şekilde güzelce kapatalım. Hamurumuz iki katı çıkana kadar kabarmasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi benim hamurum güzel bir şekilde mayalandı.
Hemen hamurumuzun havasını alıp masamda unumla beraber de biraz toparladıktan sonra ben kenarda tepsimin üzerine de yağlı kağıdımı serdim. Onun üzerine galeta unu serptim. Hazırladım. Hafif un serperek hamurumuzu toparlayalım. Hamurumuzu hafifçe toparladıktan sonra tepsimizi alıp tekrar tepsimizde tepsi mayası yapacağız arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. İki defa mayalamamızda fayda vardır. Hemen elimizle biraz bastırıp pidemizi mayalanmaya bırakalım. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu bana da yazarsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Bu arada fırınımı da yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açtım. Benim pidemin mayası geldi. Hemen üzerine kenara ayırdığım yumurta sarımızı çırparak fırça yardımıyla e, pidemizin mayasını söndürmeden hafifçe okşar bir şekilde yumurta sarısını sürelim. Yumurta sarımızı sürdükten sonra parmak uçlarımızla şöyle pidemizi hafifçe büyütelim. Kenarlardan açtırmazsak pidemiz fazla kalın olabilir. Parmak uçlarımızla çizikler halinde çekiyoruz. Parmak uçlarımızı tepsiye değirelim arkadaşlar. Tepsiye değene kadar kesinlikle parmaklarımızı dibine kadar değirelim ki kabarırken çizili, e, böldüğümüz bölümler kabarmasın diye. Dilimleri ayırdıktan sonra ben kenarda ayırdığım çörek otu ve susamımı üzerine serpiyorum. Serptikten sonra hemen fırına veriyorum. Ve gördüğünüz gibi gerçekten benim pidem muhteşem şekilde pişti arkadaşlar. Hemen on dakika ilk sıcağı çıkana kadar üstünü kapatıyorum. Sıcaklığı çıktıktan sonra sizlerle iç dokusunu paylaşıyorum. Sizler pidemin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum.
Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun değerli takipçilerim.